Milyarlarca yıllık dünyada denk geldiğimiz döneme bakar mısın? Ne kadar ihanet varsa, ne kadar sahtelik varsa, ne kadar olumsuzluk varsa, ne kadar huzursuzluk varsa, ne kadar iğrençlik varsa, ne kadar kafayı yemişlik, azgınlık, pislik varsa. Abi biz o dönemi yakaladık sanki yani.
Maalesef evet.
Ben bu zamanda doğmuş, bu zamanda yaşayan ve şu anda beni duyan her insana çok üzülüyorum. Kendim de buna dahil, sen de buna dahil. Ve kızım var benim 11 aylık, o da dahil. Kızım da buna dahil. İnsanoğlu her şeyi olmak istiyor. Erkekse yakışıklı olmak istiyor. Kadınsa mutlaka dudağında dolgusu olsun istiyor. Güzel olmak istiyor. En lüks arabalara binmek istiyor. En pahalı evlerde oturmak istiyor. Ama insan olmak istemiyor gibi. Ya bu kadar mı zor Ayla? Karşı tarafın gözlerinin içine bakıp ona ilk gün verdiği sözün arkasında durmak. Bu kadar zor mu ya? Ya bu kadar mı zor? Zaten çok zor olan, çok zorlandığımız ve tiskindiğimiz, midemizi bulandıran bu hayatta gözünün içine bakıp huzur duyduğumuz insanla sonsuza kadar mutlu olmak bu kadar mı zor? Yalan söylememek, kandırmamak bu kadar mı zor? Yahu yüreğiyle seni sevmiş ve seni yüreğinde hissetmiş bir adamı ya da bir kadını kandırmamak, onu yarı yolda bırakmamak, ona ihanet etmemek bu kadar mı zor? Ki ihanetin hepsi dönekliktir. İnsan olana sadık olmamak yakışmaz. Sadık olmak bu kadar mı zor? Şu denk geldiğimiz döneme bakar mısın ya? Bu kadar zor olmamalı ya. Bu kadar zor olmamalı.